Bana yardım edecek misiniz?
Yardıma mı ihtiyacın var? Ne oldu?
Ülkeler çok yüksekte, alamıyorum.
<laughs> Alalım hadi.
Abur cubur bölümüne girince alalım.
Herkese merhaba, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün yine haftalık market alışverişi yaptık. Şimdi biraz markette çekmiştim ama şimdi size daha detaylı bir şekilde göstereceğim. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Biz market alışverişlerini hep böyle haftalık alıyoruz. O yüzden böyle az az alıyoruz ki zaten her hafta çıktığımız için çok böyle stok yapmıyorum hiçbir zaman. Hiçbir zaman da stok yapmadım, yapmıyoruz da. Onu öncelikle belirteyim. Şimdi hemen lafı uzatmadan alışverişime geçeyim. Öncelikle her hafta olduğu gibi Domestos alıyorum. Sürekli kullandığım için yine Domestos aldım. Şöyle vereyim Hira'ya. Evet, şöyle Palmolive'in duş jelinden aldım. Bunu gerçekten çok seviyorum. Hira'ya vereyim.
Koyayım anneciğim.
Evet, böyle Unibaby'nin ıslak mendilinden aldık.
Geçiyorum.
Yine Ariel'in daha esintisi Tursil'inden de aldım. Al kuzum.
Tamam anneciğim. Bu renk değiştirenlerden değil mi?
Hayır. Mark'ın şöyle yağ sökücüsünden aldım. Mutfak olanından. <laughs>
<laughs>
Şöyle iki tane peçete aldık. Al bakalım anneciğim.
Tamam anne. Bir de benim elim gözüktü.
Olsun. Şöyle Finish'in makine parlatıcısından aldım. Bunu gerçekten çok seviyorum.
Alayım.
Şöyle sokakta beslediğimiz hayvanlar için Hira her gün sabah akşam evimizin önüne inip oradaki gelen kedileri falan besliyor. Böyle o yüzden de bir tane de kedi maması aldık.
Evet arkadaşlar. Bunu da koyuyorum. Koydum. Hatta.
Şöyle Solo'nun tuvalet kağıdından aldık.
Sanırım 4.
Sonra şöyle Bingo'nun
Sen çiçekli o. He.
çok güzel kokuyor.
Evet, ben de bir koklayayım.
Orada koklamamıştım. Oh, efsane güzel kokuyor.
Kapağını var, ben de koklayayım.
Sen de kokla.
Oh! Misler gibi.
Evet. Bingo'nun pembe düşler yüzey temizleyicisinden aldım.
Bu köpüklü arkadaşlar. Söyleyeyim mi size?
Sonra şöyle birkaç tane Hira için böyle ayranlardan aldım. Bunun mesela büyüğünü alsam onu da içmiyor. Yalnızca böyle kutuda gördüğü zaman içiyor. O yüzden ben de evdeki yoğurttan yapılanı da içmediği için ben de Hira'ya birkaç tane böyle ayran aldım. Şimdi paketlerin arasından çıkacaktır.
Evet. Yani 4 tane çıkacaktır. 3.
Yine sıradan gidiyorum. Elime ne gelirse. Halley aldık böyle büyük boy.
Bizim
Şöyle Hira yine kendine Ülker sütlü çikolatadan aldım.
ona
Şöyle kendime çocukluğumun katkatından aldım.
kat kat.
Çilekli. Bunu ben yemeyi çok seviyordum. Görünce de dayanamadım. Şöyle iki tane kendime aldım. Al aşkım.
Benim de 2 tane çikolatam var arkadaşlar.
Şöyle Ankara'nın boncuk makarnasından aldık. Bunu Hira yemeyi çok seviyor. O yüzden alıyorum. Yoksa ben çok hoşlanmıyorum aslında bundan ama şöyle Ankara'nın boncuk makarnasından aldım.
Alayım anne.
Bir tane de şöyle ince uzun makarnasından aldım. Al kuzum.
Tamam. Ben de bunu yemeyi seviyorum arkadaşlar.
Bir tane de böyle burgu aldım.
Bu derken kıvrıklı.
Evet, kıvrıklı diyoruz evde. <laughs> Ev ahalisi kıvrıklı diyor. Şöyle yine ayran çıktı bir tane daha.
Evet. Hani şu az önce gösterdiğimizden.
Duru'nun, bunu geçen market alışverişinde de söylemiştim. Yalnızca bunu aldığımı yine aynı Duru'nun Osmancık pirincinden aldım.
Osmancık. <laughs> Minik Osmancık. <laughs>
Şöyle Tat'ın domates salçasından aldım.
Alayım bir tane. Bunu şuraya koyayım ya, yer kalmadı valla.
Bir tane daha ayran çıktı Hira. Al kuzum.
Evet, 3. ayranımız.
Şöyle bir kalıp peynir aldık. Bu Trakya tam yağlı olgunlaştırılmış beyaz peynir. Bir kalıp aldık bundan. Tezgahın üzerine koyabilirsin anneciğim.
Evet, kokusu geldi bana.
Hira da bayılır. <laughs>
Bayılmam demek istedim.
Şöyle bir tane kavun aldık.
Yeşil kavun.
Bunu şuraya bırakayım aşkım, bu ağır.
Evet. Bir siyah karpuz gördük.
Şöyle bir demet maydanoz aldım.
Maydanozu da koyalım. O da ağır nasıl olsa.
Şöyle biraz üzüm aldık. Çok seviyorum.
Bakın. Annem en sevdiği şey muz ve
Şöyle salatalık bir paket. Burada ne kadar var bilmiyorum ama şöyle paket halinde aldık salatalık.
10 tane çıkar bundan anne.
Şöyle birkaç tane, yani 3 tane de limonumuz var.
He, ben 4 sandım.
Şimdi şöyle Hira yine kendine. Bunları hiç bize yedirmiyor. Hep kendi yiyor. Şöyle <laughs> Ülker çikolatalı. Ülker çikolata bol sütlü.
Evet.
Hira'nın.
<laughs> Hira'yı uçtu gitti.
Yine tabii ki ben Olala aldım. Kaç tane aldım?
O lila.
2, 3, 4, 5
2, 3, 4, 5. <laughs>
ve 6.
Yok artık.
Niye yok artık? Sen kendine bir sürü alıyorsun.
Anne ama 5 tane de çok fazla yani.
Şöyle 6 tane Olala aldım. Bunu da sevdiğimi bir önceki videoda, bir önceki market videosunda söylemiştim.
Evet.
Şöyle Eti Puf'tan aldık birkaç tane. Abur cubur dediğim gibi son kalanlar.
Babam yiyecek onları.
Hira yine kendine böyle Ozmo yumurta aldı.
Evet.
Ve Ozmo'nun fanından.
Aslanlı, kız aslanlı. Çünkü kirpikleri var.
Ve son olarak da kendime böyle içecekler aldım. Neler var hemen söyleyeyim.
Kafe.
Latte.
Latte.
İkisi bir arada.
Latte.
Nescafe cappuccino.
İçine çok
Yine Nescafe latte.
çok garip isimleri var.
Sütlü köpüklü.
Kestik. <laughs>
<laughs> Yine Nescafe cappuccino. Bol köpük keyfinden aldım.
Kö.
Yine Jacobs'un ikisi bir aradasına. Yani bir gün içinde bunları içmeyi seviyorum. Evet, herkese yeniden merhaba. Biliyorsunuz bütün hafta sonu hep sıva döküntülerini bu süpürgeyle temizledim. Sizlere de çekmeye çalıştım. Gerçekten süpürgemin içerisi full kum olmuştu. Bunu kullanamazdım bir daha ve hemen şöyle büyük bir leğenim vardı benim. Bunun içerisine su doldurdum ve bütün parçaları şu şekilde yatırdım. Böyle biraz beklesinler. Daha sonra 1-2 saat sonra tertemiz durularım, yıkarım ve kurumaya bırakırım.
Biraz önce gördüğünüz gibi süpürgemi çok güzel bir şekilde temizledim. Bütün parçalarını yıkıyorum ve kendini de böyle sildim. Peki sesim niye yankı yapıyor?
Çünkü burası boş olduğunda.
Evet, o çeyizlik mobilyalarım artık yok. Şimdi hemen size şöyle bir odayı göstereceğim. Evet, eşyalarımız gitti. <laughs> Evet, sesimiz yankılanıyor.
Veda.
Artık bu odamız.
Benim
Evet, burada perdem var, vantilatör var. Burada orta sehpayı bıraktım ki lazım olur. Belki boş odada kullanırız diye.
saatimiz var.
Şöyle o saat de oradan çıkacak bu arada. Burası yeni mobilya için hazır. Hemen şöyle alçı yapılacak olan duvarı göstereyim.
İşte böyle kumlu.
Bu sıvalı hali hala böyle bekliyor. Bir hafta kuruması gerekiyormuş. Daha sonra da alçı yapacak boyadan önce arkadaşımız. Şöyle artık odamız boş ve artık mobilyamızı bekliyoruz.
Evet.
Artık gelsin yani.
Gelmeyin.
Gelmeli çünkü bir ay oldu neredeyse.
Yok artık.
Evet. Evet, gerçekten artık şöyle bir mesele var. Bu mobilya artık gelsin. Yani millet mobilya siparişi verir. 2 günde gelir. Benim yine her zamanki gibi bir ayı, 1,5 ayı bulacak galiba.
Evet.
Zaten Temmuz'un son günü sipariş vermiştik Bellona'dan. Yatak odası takımı. Artık 24 gün oldu, 25 gün oldu neredeyse. Bakalım daha ne zaman gelecek? Merakla bekliyorum artık bak. Çeyizlik mobilyam da gitti artık, lütfen. Şu yeni mobilyalarımızı gönderin.
1 Eylül'de gelmesin lütfen.
<laughs> Hemen size evle alakalı yine kısa bilgiler vermiş oldum. Şimdi
Bir kere çok su gerekiyor. Değil mi anne?
evet. Ay, yoruldum.
Oy.
Ya sen ne yapıyorsun Hiracığım ya? Ya sen nasıl bir çocuksun ya? Maşallah benim kızıma.
Şimdi süpürmeye geçelim. Onları şeye atacağım.
Ya bayılıyor ya arkadaşlar. Böyle annesine yardım etsin, balkon yıkasın, çiçek sulasın. Ya bayılıyor bu çocuk ya. Seni yerim aşkım. Ya ben çekeceğim şimdi biraz, dur seni çekeyim de. Canım kızım benim. İşte böyle balkonuma yardım ediyor. <laughs> Hira'yı överken 2 dakika sonra Hira. <laughs> Canım yavrum benim. En çok köpürtmeyi mi seviyorsun?
Evet.
Şimdi sana köpük de vereyim biraz.
Cif Cif atsana buraya yerlere.
Ne yapayım?
Cif atsana bu yerlere.
Cif mi?
Evet.
Tamam.
Cif atıyorsun ya.
Tamam bir tane.
Şurası resmen sarı oldu.
Evet, atını da zaten yıkamasaydı olmazdı.
Tabii.
Evet arkadaşlar, şöyle işlerimi toparladım. Hemen birazcık şöyle peynir, maydanoz hazırladım. Burada da süt ve yağ var. Tavama da şöyle hafif bir yağ koyup şöyle elimle, ben elimle yapıyorum. <laughs> Elimle şöyle yağı gezdirdim. Şöyle 1,5-2'ye yakın yufkam vardı. Onunla tava böreği yapmak istedim. Canım çok istedi çünkü. Biz böyle Adem olmadığı zamanlarda aparatif ne yiyebiliyorsak Hira'yla o şekilde <laughs> besleniyoruz. Şöyle bir kat olacak şekilde tabanına yufkaları serdim. Hemen şöyle ıslatıyorum biraz. Yağ ve süt ile yumurta koymadım. Çok hoşlanmıyorum çünkü. Bu arada sizin görmediğiniz o kadar <laughs> çok şey yaptım ki o süpürgeyi çekmeyi unuttum ben son halini size. Öyle bir kum çıktı o sudan. Öyle bir kum çıktı yani inanamadım. O kadar kum çektirdiğimi de hatırlamıyorum o kargaşada. Nasıl oldu o kadar kum toplamış. Ben böyle parça parça koyuyorum. Yani siz tabii istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben normalde de nasıl yapıyorsam o şekilde gösterme taraftarıyım. Şöyle ıslatıyorum yine süt ve yağ ile. Hem çok pratik oluyor bu. Hem de çabucak pişiyor. Şimdi çayın yanına yeriz. Hira'yla. Hira yemiyor biliyor musunuz? <laughs> Daha önce söylemiştim evet. Ama Hira maalesef yemiyor. Yani yapacak bir şey yok. Yani çocuk yemiyor. O sadece kızartma böreği falan seviyor.
Evet, gördüğünüz gibi tava böreğimi <laughs> yaklaşık 2 dakikada, gerçekten 2 dakikada yaptım. Ben böyle pratik, aparatif şeyler seviyorum. Yani ne yapıyorsam evde de size onu göstermeye çalışıyorum ki hani böyle birlikte bir gün olsun diye. Normalde de kendimize nasıl yapıyorsam o şekilde böyle aparatif, hızlı bir şekilde tava böreğimi hazırladım. İçine istediğiniz şeyi de katabilirsiniz. Patates, domatesli, biberli vesaire şekilde de yapabilirsiniz. Ben şimdi çay da demleyeceğim ve böreğimin pişme aşamasını da sizinle paylaşacağım inşallah. Ah canım arkadaşlarım, bakar mısınız nasıl lezzetli. Bugün gerçekten hiçbir şey yemediğimi fark ettim kahvaltıdan sonra. Böreğimi de böylelikle pişirmiş oldum. Gerçekten güzel de pişti. Evet, böreğimi de yaptım. Tava böreğimi de hazırladım. Şimdi onu afiyetle yemek için sabırsızlanıyorum. Ama şöyle kapanışı yüz yüze yapalım istedim. Bugün hiçbir şey yemediğimi fark ettim kahvaltıdan sonra. Onu da şuna bağlıyorum açıkçası. Evde çünkü şimdi böyle bitmeyen işler var. Gelmesi gereken bir mobilya var. Gelmedi. İşte boyamız haftaya yapılacak. Hani böyle biraz yarım yamalak olduğunda her kadın gibi, yani bunu her kadın hisseder. Biraz sıkılıyorum ve bunalıyorum. Ama hani kendimi sıkıntıya da sokmak istemiyorum. Çünkü yani olacak şeyler sonuçta. O yüzden de dün daha kötüydüm. Daha böyle bir moralim, motivasyonum daha düşüktü. Ama bugün kendimi iyi hissettim. Hemen zaten süpürgeyi temizledim. Onu size gösteremedim. İnanılmaz bir kum çıktı içinden. Yani inanamadım. Yani bu süpürgeye ben ne kadar çok kum çektirmişim dedim. Çünkü bayağı sıva yapıldı yani evin içerisinde duvara sıva yapılınca haliyle bu şekilde de pislikler olabiliyor. Daha da zaten yapılacak bir şey değildi. Oldu ve bitti. İnşallah haftaya da boyamız yapılacak ve evimi artık eski düzenine sokmak istiyorum. Çünkü dağınıklıktan hiç hoşlanmıyorum. Düzensizlikten hiç hoşlanmıyorum. Düzenden kastım yani hani her şey yerli yerinde olsun. İşte benim kulak çöpüm şunun içinde olacak ya da benim pamuğum burada olacak falan değil. <laughs> O tip bir insan değilim zaten. Fark etmişsinizdir. Öyle. Şimdi evet, bugünlük bizden bu kadar. Umarım daha güzel videolarda tekrardan sizinle birlikte oluruz. Videolarımı daha çok izlemek isterseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma ücretsiz abone olup videolarımı beğenebilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şimdilik hoşça kalın.